Şirket haberlerimiz böyleyken geçen haftayı biz kapatırken önemli bir gündem maddesi çıktı karşımıza. Kripto varlıklar tarafında ödeme sistemi olarak kabul edilemeyeceklerine işaret edildi. Detaylarını konuşacağız, yorum alacağız. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü Bora Erdamar'la konuşacağız. Öncesinde hatırlatalım, Cuma günü almış olduğumuz düzenlemede neler vardı? Kripto paraların ödemelerde kullanılmamasına yönelik düzenleme çalışması tamamlandı. Söz konusu varlıkların, ki kripto varlıklara ilk defa varlık olarak bir atıf da var, onu da belirtmek lazım ama tanım biraz muğlak kaldı. Ödemeler alanında kullanılmasına ilişkin çeşitli girişimlerin oluşmaya başladığı gözlemlenmiştir diyor Merkez Bankası. Ödeme hizmetleri ve elektronik para kuruluşları hakkında ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmelik yürürlüğe kondu. Hatta bu haber akışıyla beraber Digilira Pay'de faaliyetlerini sonlandırdığını açıkladı. Onu da yine bir dipnot olarak aktaralım. Dönelim Bora Erdamar'a, bakalım nasıl bir yorumu var. Bora Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle tabii ki düzenlemeyi nasıl yorumlarsınız? İlk tepkiniz ne oldu? Onu bir genel çerçeve çizelim isterseniz.
Tabii Zeynep Hanım, günaydın, iyi yayınlar. Düzenlemenin biraz olumlu, çoğunlukla aslında insanları, bu ekosistemi biraz tedirgin eden tarafları oldu. Öncelikle gece yarısı böyle bir düzenlemenin çıkması insanları hele son dönemde kripto paralara artan bu kadar ilgi varken biraz paniğe yol açtı. Acaba bir yasak mı geliyor? Eyvah, bundan sonra demek ki kripto para alımı satımı yapılamayacak gibi endişelere sevk etti. Burada dolayısıyla konunun doğru anlaşılması çok mühim. Neyin yasaklandığını ve neyin yasaklanmadığının altını çizerek başlamak istiyorum. Kripto varlık platformlarında herhangi bir şekilde yatırım yapılması yasaklanmış değil, yasaklanmadı bu. Bununla beraber bankalar ve PTT dahil hiçbir ödeme hizmeti sağlayıcısının ödeme maksatlı bir kripto varlık kullanılması ve buna yönelik herhangi bir iş modeli geliştirmesi bundan sonra Türkiye'de mümkün değil. Bu da işin olumsuz tarafı. Neden olumsuz tarafı? Çünkü daha öncesinde ekonomik reform paketiyle beraber de ayrıntılarını gördüğümüz Türkiye'nin bir fintech strateji planı var. İstanbul'un bir finansal teknolojiler üssü olma planı var. Ve bu teknoloji üssü olabilmek için de özellikle finansal teknolojiler alanında kendi imkanlarıyla bu zamana kadar çok büyük emekler vermiş, çok büyük yatırımlar yapmış ve yatırımlar almış startuplarımız var. Bütün bu fintech startupları, e-para kuruluşları, cüzdan hizmeti sağlayıcıları bu regülasyondan ne yazık ki çok olumsuz etkilendiler. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bazıları da ne yazık ki startuplarını durdurma noktasına geldi. Öte yandan konunun bu kadar infial yaratmasından hemen sonra hem Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nden hem Başka yine tekrar açıklamalarla regülatör kuruluşlar tarafından burada genel bir yasak olmadığının altı çizilmeye çalışıldı ama ne yazık ki şu anda dünya basınında biz Cuma günü özellikle Türkiye kripto paralarla ilgili ödemeleri yasaklandı şeklinde çok fazla habere konu olduk. Bu ne yazık ki iyi bir algı olmadı açıkçası. Türkiye'nin önünde özellikle bu yeni teknolojilerde öncü ülke olma fırsatı, çevre ülkelere örnek olma fırsatı, buralarda yeni projeler geliştirerek hem gençlerin ilgisini üretime yönlendirmek hem de burada ülkenin kalkınmasında aslında önemli bir basamağı birlikte kat etme fırsatı tepilmek üzere. Zannediyorum burada daha başka açıklamalar, regülasyonlar, bu en azından Merkez Bankası tarafından yapılan yönetmelikte bir takım eksik kalan yerlerin düzeltilmesi önümüzdeki günlerde gelecektir.
Şimdi peki bundan sonraki adımı nasıl beklemek gerekir onu da sorayım. Hani varlık tanımı ilk defa yapılmış, daha doğrusu varlık ifadesi diyelim ilk defa kullanılmış oldu kripto paralar için. Ama o zaman bu varlık tanımını mı biraz daha netleştirmek gerekir? Çünkü ona göre ne tip bir regülasyona tabi olacağını belki alan, satan ve saklayanlar da böylece daha çok anlayacak. Çünkü Cuma'da biz bu konuyu konuştuk. 3 milyona yakın vatandaşın buradan etkilenmesi bekleniyor. Dediğiniz gibi girişimler de var buradan tabii etkilenen, farklı planları vardı. Bazı startupların hayata geçmeyecek şimdilik gibi görünüyor. Diğer yandan mesela vergi mevzuatı açısından bir sonraki haber başlığını takip etmek gerekir mi? Onu da merak ediyorum aslında Bora Bey, ne dersiniz?
Tabii, şimdi bu konuyla ilgili düzenleme yapılabilmesi için bir tanım getirilmesi şarttı.
Hı hı.
Bu tanımın da dünyadaki diğer örnekleriyle tutarlı olması en azından ülkenin bu konuda sonrasında getirebileceği yeni yönetmelikler için, yeni düzenlemeler için tutarlılık arz etmesi açısından önemliydi ki öyle oldu. Amerika'nın SPK'sı sayılabilecek SEC'nin yaptığı bir tanımda aslında gayri maddi varlık, yani intangible assets İngilizcesiyle kavramına oturtuldu kripto paralar. Ancak bu tanım aslında çok da çerçeveleri belli, net bir tanım değil, bir şemsiye tanımdır. Dolayısıyla bu cuma günü özellikle çok konuştuğumuz yönetmeliğin maddesinde tanımı verilen kripto paraların daha çok ne olmadığı söylendi. Ama ne olduğu tanımlanmış ve açık netliğe kavuşturulmuş değil.
Hı hı.
Bu da haliyle düzenlemelerde önümüzdeki günlerde gene netleştirilmesi gereken konuların başında geliyor. Ne söylendi? Merkez Bankası dedi ki para bizim işimizdir ve kripto varlıklar bize göre para değildir. Dolayısıyla ödeme aracı olarak kullanılamaz, buna yönelik iş modeli geliştirilemez diye ve bu bankaları ve PTT'yi de içermekte. Öte yandan bankalar ve PTT hariç Diğer ödeme hizmeti sağlayıcıları kripto varlık platformlarına fon aktarımı yapılamayacak denmesiyle birlikte olumlu tarafı bankaların aslında ve PTT'nin de fon aktarımı yapmaya devam edebilecek olması. Dolayısıyla yatırımcıları tedirgin eden ama doğrudan etkilemeyen ama bu anlamda iş geliştirmek isteyen ve fintech ekosisteminde dünyada var olmak isteyen girişimleri ise doğrudan etkileyen, onların önüne çok ciddi bir set vuran bir yönetmelik oldu bu. Sonrasında yapılan tekrar açıklamalara baktığımızda bunun olası yönetmeliklerin ilki olduğu mesajını alıyoruz. Ve burada önümüzdeki dönemde belli ki bununla ilgili farklı uygulamalar, belki bir takım daha katı söylemler ve dediğiniz gibi vergi uygulamaları gelebilir. Yalnız burada şunun altını çizmekte fayda var. Bu konular sahiden çok derin ve çok kapsamlı. Dolayısıyla bu konularla ilgili yapılan çalışmaların, düzenlemelerin de çok hassas bir şekilde ele alınıp işin uzmanlarıyla birlikte mutlaka görüş alınarak ve birlikte hareket edilerek yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tek bir kefeye konamayacak kadar 9000'den fazla sayıda varlık çeşidinden bahsediyoruz kripto paraları kastettiğimizde. Dünyada sermaye piyasalarının oturmuş olduğunu görüyoruz kripto paralarla ilgili ve artık büyük dev şirketlerin, hem teknoloji şirketlerinin hem finans şirketlerinin hem kripto paralara yatırım yaptığını hem de aslında kendi paralarını çıkarma hazırlığında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin yapması gereken bu anlamda ilk adım aslında dünyadaki gelişmelerle uyum teşkil edecek şekilde Türkiye'nin algısının yasakçı olmayıp bu konularda aslında çok iyi projeler geliştirme potansiyelinin olduğunun altı çizilerek ve özellikle gençlerin yapmış olduğu ve zor imkanlarla yapmış olduğu fintech girişimlerinin desteklenerek yola devam edilmesi Türkiye'nin bu konuda daha rahat etmesini sağlayacaktır. Burada yaşanan bir panik açıkçası hem vatandaşların daha çok mağdur olmasına yol açabilir hem de tezgah altı çözümler dediğimiz diğer alanlara kaymasına yol açabilir. Çünkü dünyada kripto paralar bu kadar almış başını gitmişken bununla ilgili çok önemli hem ülke bazında hem şirketler bazında projeler geliştirilmişken artık kripto paralar ekosistemini çok böyle niş bir alan, kendine özgü marjinal bir alan olarak değerlendirmek ve ona göre yasaklamalar getirmek buradaki değerli projelerin ve en önemlisi değerli beyinlerin yurt dışına yönelmesine yol açacaktır. Bu da herhalde en önemli israf olacaktır diye düşünüyorum.
Bora Erdamar, Bahçeşehir Üniversitesi aynı zamanda BlockchainIST Merkezi Direktörü. Çok çok teşekkür ederiz bu sabah bize ayırdığınız değerli zamanınız, değerli yorumlarınız için.